Çok mutluyum. Bir sürü arkadaşım var, bir sürü engelli, annesini babasını kaybetmiş bir sürü arkadaşlarım var. Onların içinde olmaktan şeref duyuyorum.
Çok mutluyum. Ben askerliğimi Deniz Başkomutanı olarak ben geldim. Başkomutan olarak ben yapacağım askerliğimi.
Biraz mutluyum, biraz heyecanlıyım. Geldik. Görevimizi yapıp gideceğiz. Ya bir gün olmasından daha uzun olmasını daha çok isterdim ama şu anlık böyle yapabiliyoruz. Deniz Muhafız Er Süleyman Kaan Çeviker. Vasiyet şiiri. Olur da ya bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat uyuyayım. Bedenimden elbisemi çıkartmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan beremi çıkartmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkartmayın. Onlar nice yolları aşacak. Şehit olursam Sırat Köprüsü'nden geçecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusumdur. Ölünce mezarıma sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkartmayın. O benim madalyam olacak.
Askerlik birliği. Rahat. Durul. Gay. Temsil Askerlik Birliği eğitimde görüşmemeleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İleri bak. Evet, rahat.
Asker ocağına hoş geldiniz. Sol. Duymadım. Asker ocağına hoş geldiniz. Sol. Türk Silahlı Kuvvetleri arkadaşlar, ülkemizi koruyan güzide bir kurumdur. Silahlı Kuvvetlerin temeli disiplindir. Ellerini göster bana, ellerini. Ellerini göster bana. Ayakları birleştir. Birleştir ayakları. Evet. Ellerini bana göster. Parmaklarını kapat. Kapat. Pantul dediğimde topuklar birleşecek. Rahat dediğimde ayaklar alacak. İsmin ne senin?
Mi?
Duymadım. Emirhan yap bakalım. Şimdi sana komut vereceğim. Bekle.
Evet.
Hazır ol. Güzel.
Aferin be Emirhan.
Bir kere de bir daha. Rahat. Hazır ol. Evet. Aferin. Rahat. Hazır ol. Aferin asker. Aferin, güzel. Evet. Sağ elini kaldır.
Ben de sizin yanınıza bir geleyim mi?
Sağ elini kaldır. Şimdi parmakları aç. Benim gibi yap. Aç parmakları. Birleştir. Parmakları birleştir. Şimdi şimdi sağ siperin, şapkanın sağ tarafına elini getir.
Yakın çekim yapabilirsiniz bu arada.
Aç. Parmaklar birleşik. Birleşik. Kapat. Evet.
Komutana mı?
Çok güzel. Çok güzel. Ben tek tek bakayım.
Tamam. Esas duruşa geç.
Sen daha önce askerlik yaptın mı? İlk defa mı yapıyorsun? Çabuk öğrenmişsin. Aferin sana. Hadi bir daha yapalım.
Hakan sen de karşısına geç.
Bravo.
Hareketlere devam et.
En baştan selam.
Öğrensin. Birkaç kez tekrar ediyoruz arkadaşlar. Aynı.
Selam. Dur. Evet. Avuç içini biraz kapat. Çok güzel.
Benim elde
Bundan mı oldu? Eğer bizim askeri ihtiyacımız olursa gelir misin yanımıza? Ya sen çünkü önceden yapmış gibisin askerlik. Tabanca mı, otomatik mi, ne, nasıl bir silah? Otomatik bir silah. Bu silahla arkadaşlar ateş ediliyor. Bu silah askerlerin kullanmış olduğu bir silah. Bunun ismi Milli Piyade Tüfeği. Tekrar et. Milli Piyade Tüfeği. M P T yetmiş altı.
Maşallah.
Evet, sok elini.
Güzel. Sırayla sıradakini alalım. Gel bakalım paşam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz Emirhan.
Aferin sana.
Tamam.
Eğilmen lazım biraz. Evet. Şimdi buradan tut.
Hafif doğru, aşağı doğru eğileceksin.
Bu elinle buradan tut.
Öne doğru biraz eğil yavrum.
Şimdi biraz daha eğil, eğil. İçinden karşıya bakacaksın.
Aferin.
Karşıya bakacağım.
Nasıl görüyor musun?
Evet.
Görüyorum komutanım.
Görebiliyor musun?
Bu
Evet komutanım.
Ne görüyorsun?
gözünle, bu gözünü kapat.
Düşman mı var yoksa?
Evet komutanım.
Hani nerede?
Heh, gördün mü şimdi?
Vur bakayım.
Gördüm gördüm.
Heh, şimdi bunun ucu.
He?
Şimdi biraz daha eğilirsen karşıdaki ağaçları falan da görürsün.
Tamam, vurdum vurdum. Oraya bakmayacaksın. Nişan almaya devam edeceksin. Oraya bakarsan vuramazsın.
Gördün mü?
Heh.
Gördüm.
Tamam. Şimdi şunu çek bakalım. Sağ
Şunu mu?
Çekeyim mi komutanım?
elinle.
Sağ elimle.
Kolu.
Şöyle tut.
Çe- çekmene gerek yok kolu.
Bak şöyle.
Sen bas düğmeye. O zaten atıyor şu an.
Çek böyle. Çok güzel. Şimdi sok elini.
Böyle nişan alacaksın, tamam mı, karşıya doğru?
Şu parmağını buraya sokuyorsun.
Hafif eğileceksin yani. Evet.
Tek bir parmağını.
Çok kırmana gerek yok.
Evet.
Belini biraz kaldır belini.
Şimdi nişan al.
Heh.
Nişan al. Elini buraya koy.
Şimdi buradan bak.
Evet. Niş-
Evet.
Selam. Dur.
Selam. Dur.
Hadi bakalım bir selamlayalım birbirimizi.